Selam millet, ben Senem. Teknoloji tutkunları olarak inanılmaz bir güce sahip olduğumuz bir dönemde yaşıyoruz. Peki, bu teknolojik devrimin en önemli yapı taşları neler? Bugün, hayatımızı derinden etkileyen on efsanevi teknoloji özelliğini mercek altına alıyoruz. Hazır olun, çünkü bu videoda teknolojinin sınırlarını zorluyoruz ve hayatımızı dönüştüren bu inanılmaz yenilikleri keşfediyoruz. Yapay zeka, son yıllarda en çok konuşulan teknolojik gelişmelerden biri. Artık sadece bilim kurgu filmlerinde görebileceğimiz bir konsept değil, hayatımızın her alanına nüfuz eden gerçek bir güç haline geldi. Akıllı telefonlarımızdaki sesli asistanlardan kişiselleştirilmiş müzik önerilerine, hatta tıbbi teşhislere kadar yapay zeka, dünyayı algılama ve onunla etkileşim kurma biçimimizde devrim yaratıyor. Karmaşık algoritmalar ve büyük veri kümeleri kullanarak insan beynini taklit eden ve hatta bazı durumlarda aşan sistemler oluşturmayı mümkün kılıyor. Yapay zekanın etkisi, sağlık hizmetlerinden finansa, ulaşımdan eğitime kadar çok çeşitli sektörlerde şimdiden hissediliyor. Bu teknolojinin gelecekte hayatımızı nasıl şekillendireceğini hayal etmek bile zor. Ancak bir şey kesin, yapay zeka çağı geldi ve burada kalacak. Her zaman hayalini kurduğumuz fütüristik evler artık hayal değil. Akıllı ev sistemleri sayesinde evlerimiz her zamankinden daha akıllı, daha verimli ve daha güvenli hale geliyor. Artık sadece bir uygulama veya sesli komut kullanarak aydınlatmayı ayarlayabilir, sıcaklığı kontrol edebilir, güvenlik sistemlerini yönetebilir ve hatta ev aletlerini uzaktan çalıştırabiliriz. Akıllı ev sistemlerinin faydaları sadece konforla sınırlı değil, aynı zamanda enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik açısından da büyük önem taşıyorlar. Gelecekte evlerimizin giderek daha akıllı ve bağlantılı hale gelmesini bekleyebiliriz. beş G teknolojisi, mobil iletişimde yeni bir çağ başlatıyor. Önceki nesil mobil ağlardan önemli ölçüde daha yüksek hızlar, daha düşük gecikme süresi ve daha büyük kapasite sunan beş G, sadece internette gezinme şeklimizi değil, aynı zamanda dünya ile etkileşim kurma şeklimizi de dönüştürüyor. beş G'nin getirdiği yüksek hızlar, dosyaları anında indirip yükleyebileceğimiz, kristal netliğinde video görüşmeleri yapabileceğimiz ve kesintisiz canlı yayınlar izleyebileceğimiz anlamına geliyor.
Düşük gecikme süresi ise oyun deneyimini iyileştirmek, artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik uygulamalarının daha gerçekçi hale getirmek için kritik öneme sahip. beş G'nin etkisi bireylerin ötesine geçiyor ve tüm sektörleri yeniden şekillendiriyor. Gelecekte daha da hızlı hızlar, daha düşük gecikme süresi ve daha fazla sayıda cihazı ve uygulamayı destekleme kapasitesiyle beş G'nin hayatımızın her alanında daha da büyük bir rol oynamasını bekliyoruz. Giyilebilir teknolojiler, son yıllarda fitness takip cihazlarından akıllı saatlere kadar inanılmaz bir evrim geçirdi. Artık sadece zamanı söylemek veya bildirimleri kontrol etmek için değil, aynı zamanda sağlığımızı izlemek, fitness hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olmak ve hatta potansiyel sağlık sorunları konusunda bizi uyarmak için de kullanıyoruz. Akıllı saatler ve fitness takip cihazları, kalp atış hızımızı, uyku düzenimizi, aktivite seviyelerimizi ve hatta kan oksijen seviyelerimizi izleyerek sağlığımız hakkında değerli bilgiler sağlayabilir. Bu verileri kullanarak yaşam tarzımızda değişiklikler yapabilir, daha sağlıklı alışkanlıklar geliştirebilir ve potansiyel sağlık sorunlarının farkına daha erken varabiliriz. Giyilebilir teknolojiler, sağlığımız ve refahımız üzerinde devrim yaratma potansiyeline sahip. Sürücüsüz arabalar, uzun zamandır bilim kurgu filmlerinin demirbaşı olmuştur. Ancak artık gerçek oluyorlar. Gelişmiş sensörler, yapay zeka ve makine öğrenimi algoritmalarıyla donatılmış otonom araçlar, yollarda gezinmek, engellerden kaçınmak ve yolcuları güvenli bir şekilde hedeflerine ulaştırmak için tasarlandı. Sürücü hatasından kaynaklanan kazaları azaltarak, trafik sıkışıklığını hafifleterek ve engelli veya yaşlı kişiler için yeni ulaşım olanakları sağlayarak hayatımızı kökten değiştirebilirler. Otonom araç teknolojisi henüz tam olgunluğa ulaşmamış olsa da hızlı bir şekilde gelişiyor ve önümüzdeki yıllarda yollarımızda daha fazla sürücüsüz araba görmeyi bekleyebiliriz. Sanal gerçeklik, bizi gerçek dünyadan koparan ve tamamen sürükleyici dijital deneyimlere götüren bir teknoloji. Başlangıçta oyun ve eğlence için geliştirilen V R, artık eğitim, sağlık, mimari ve daha birçok alanda devrim yaratma potansiyeline sahip. Eğitimde V R, öğrencilere tarihte yolculuk etme, insan vücudunu keşfetme veya uzak yerleri ziyaret etme olanağı sağlayarak daha etkileşimli ve ilgi çekici öğrenme deneyimleri yaratmak için kullanılabilir. Sağlık hizmetlerinde V R, cerrahların ameliyatları simüle etmesi, fobileri olan hastalara güvenli ve kontrollü bir ortamda tedavi görmesi ve felçli hastaların hareket kabiliyetini yeniden kazanmasına yardımcı olmak için kullanılabilir.
Gelecekte, V R'nin hayatımızın ayrılmaz bir parçası olmasını ve çalışma, öğrenme, oynama ve dünyayla etkileşim kurma şeklimizi yeniden tanımlamasını bekleyebiliriz. üç D yazıcılar birkaç yıl öncesine kadar sadece bilim kurgu filmlerinde görebileceğimiz bir teknolojiydi. Artık prototiplerden protezlere, ev eşyalarından tıbbi implantlara kadar çok çeşitli nesneleri oluşturmak için kullanılıyorlar. üç D yazıcılar, katman katman malzeme ekleyerek üç boyutlu nesneler oluşturmak için bilgisayar destekli tasarım yazılımını kullanır. Bu işlem, geleneksel üretim yöntemlerine göre bir dizi avantaj sunar. Örneğin, üç D yazıcılar, daha az malzeme israfı ile daha karmaşık ve özelleştirilmiş tasarımlar oluşturmak için kullanılabilir. Gelecekte, üç D yazıcıların evlerimizde ve iş yerlerimizde yaygınlaşmasını ve istediğimiz zaman istediğimiz şeyi yazdırabildiğimiz bir dünya yaratmasını bekleyebiliriz. Nesnelerin İnterneti, günlük cihazlarımızı internete bağlayarak onların veri toplamasını, paylaşmasını ve analiz etmesini sağlayan bir kavram. Akıllı telefonlardan akıllı ev aletlerine, giyilebilir teknolojilerden endüstriyel sensörlere kadar milyarlarca cihaz şimdiden internete bağlı ve bu sayı her geçen gün artıyor. I O T'nin temel avantajlarından biri verimlilik ve otomasyon. Örneğin akıllı ev aletleri enerji tüketimini optimize etmek ve hayatımızı kolaylaştırmak için günlük rutinlerimizi öğrenebilir. I O T ayrıca sağlık hizmetleri, ulaşım ve çevre koruma gibi alanlarda da devrim yaratma potansiyeline sahip. Gelecekte, çevremizdeki her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğu ve hayatımızı daha kolay, daha verimli ve daha sürdürülebilir hale getiren bir dünyada yaşamayı bekleyebiliriz.
Ve işte karşınızda, hayatımızı yeniden şekillendiren on efsanevi teknoloji özelliği. Yapay zekadan yenilenebilir enerjiye, bu teknolojiler sadece günlük rutinlerimizi değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda insanlık için daha iyi bir gelecek yaratma potansiyeline de sahip. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve teknolojinin gücüyle kalın.